Makyaj yapan bir kadın ömrü boyunca üç kilo ruj yiyor, biliyor muydun? Evet, ne demiştik? Bir kadın ömrü boyunca üç kilo ruj yiyormuş. Çapkın erkeklerde de bu oran bir kilo falandır herhalde. Gelelim konumuza. Kadınların biz erkeklere karşı kullandığı en büyük silah makyaj. Evet evet, bu yolla acayip tuzaklara düşüyor biricik hemcinslerim. Nice koç yiğitler var ki hoşlandığı kızın makyajsız halini görünce yüz felci geçirdi. Kadınların biz erkeklere karşı kullandığı silahı dedim ama bazen de bu silahı kendilerine doğrultuyorlar. Nasıl mı? Cahilce makyaj yaparak. Geçti kardeşim o rujdan allık yapma dönemleri. Hey! bir milyar milyon makyaj malzemesi var artık. Amerikan ordusunda bu kadar teçhizat yoktur valla. Şu sektöre harcanan para bilime harcansaydı Mars'a yerleşmiştik. Hatta biz Türkler olarak dolmuş seferlerine başlamıştık bile. Neyse, gelelim ana konuya. Bak sevgili bayan arkadaşım. Bayan değil ya, kadın kadın. Bayan ne la? Kim çıkarmış bunu? Kadın kadın. Evet, çok geniş bir ürün yelpazesine sahipsin ama hepsini bir arada kullanmanın bir alemi yok. Öyle olunca Süpermen'in üzerindeki kriptonit etkisini bırakıyor bizde. Al sana birkaç örnek. Ruj kazaları. Fondöten veya pudra ile badanaya girişenler. Göz etrafında kendini kaybedip Picasso'ya, Salvador Dali'ye bağlayanlar. Saymakla bitmez. Lütfen kendini bu tuzaklara düşürme. Bak burada yapılmışı var. Makyajın tüm sırlarını Gökçe Yıldırım'dan öğrenebilirsin. Tıkla ve izle. Bu arada ismini en çok sevdiğim makyaj malzemesi de eyeliner. Eyeliner mıydı? Eyeliner. Hemen laylama başlıyor. Baylo, söyleyemiyorum artık, konuşamadım. <laughs> Lay lay lom galiba.